Bölüm 11. Hasat Tanrısı. Riversend, Iowa, 2005. Motor bir anda durdu. Agustin direksiyona yumruğunu indirdi. Ne halt oldu şimdi? Arthur ön koltukta haritaya göz atıyordu. Benzini o benzinlikten aldık. Sorun o olabilir. Kasabanın adı Riversend'ti. Haritada pek görünmeyen, ormanın ortasında kaybolmuş bir yer. Tek bir benzin istasyonu vardı. O da sessiz, eski tip pompaları olan, yüzü solgun bir adamın işlettiği bir yerdi. Agustin kaputu kaldırıp motora baktı. Yeni filtreleri daha geçen hafta takmıştım ama motor boğulmuş gibi. Arthur etrafı kolaçan etti. Birine soralım. Kasabanın içi yürüyüş mesafesinde. Kasabanın merkezine yürürken sessizlik içlerine işledi. Evler eskiydi ama bakımlıydı. İnsanlar pencerelerinden kafalarını uzatıyor, sonra hızla geri çekiliyordu. Sanki misafir istemiyorlardı. Bir kasaba meydanına vardıklarında ortada dev bir korkuluk heykeli gördüler. Saman ve kemiklerle yapılmış, başında geyik boynuzları olan uzun bir figür. Elleri yanlarında, parmakları çakılmış gerçek insan kemiklerinden oluşuyordu. Üzerine kurumuş kan bulaşmıştı. Arthur durdu. Bu bir korkuluk değil. Bu bir sunak. Bir adam yaklaştı. Şapkasıyla yüzünü gizlemeye çalışıyordu. Sizi rahatsız etmek istemem ama yabancılar fazla oyalanmamalı burada. Agustin gözlerini kısmıştı. Biz sadece arabamızı tamir edecek birini arıyoruz. Adam başını salladı. En iyisi kara evlerde kalmak. Yolun sonunda eski bir han var. Sahibi yardımseverdir. Kara Evler Hanı uzun taş bir binaydı. İçerisi eski tahta döşemeliydi. Tavanı alçak, duvarlarda kurumuş otlar ve eski tarım aletleri asılıydı. Han sahibi orta yaşlı bir kadındı. Adı Marta'ydı. Gülümsüyor ama gözleri keder doluydu. Burada çok fazla kalmaz insanlar. Ama dinlenin, yorgun görünüyorsunuz. Gece olduğunda Arthur yatağında döndü durdu. Perdeden dışarı baktığında meydandaki korkuluğun etrafında toplanmış bir grup insan gördü. Ellerinde meşaleler vardı. Korkuluğun önünde diz çökmüş bir figür. Bir çocuk. Sabah olduğunda Arthur dışarı fırladı. Agustin hemen ardından geldi. Kasaba meydanı boştu. Korkuluk heykelinin üzerine yeni bir katman saman örtülmüş ancak kan kokusu hala tazeydi. Arthur'un sesi titriyordu. Gece biri vardı orada. Ona bir şey yaptılar. Onu verdiler. Agustin başını salladı. Burada bir şeyler dönüyor ve o benzinlik bilerek verdiler bize bozuk yakıtı. Bizi burada tutmak istiyorlar. Han sahibi Martha arka bahçede onları bekliyordu. Size yardım etmeliyim. Daha önce de geldi biri. Sorguladı. O da kayboldu. Ne bu? Dedi Agustin. Neye tapıyor bu insanlar? Martha gözlerini kaçırdı. Harnoth, hasat tanrısı. Geyik kafalı. 1000 yıldır sürüyor. Kurban verilmezse kıtlık olur, hastalık olur. O yüzden her dolunayda biri seçilir. Arthur sinirle hırladı. İnsan mı kurban ediyorlar? Onlara göre seçilmişler. Ruhları sonsuz hasatla ödüllendiriliyor. Hep böyle anlatıldı. Ama ben oğlumu verdim.
Artık anlatılanlara inanmıyorum. Agustin gözlerini korkuluk heykeline dikti. Bu gece onu yakacağız. Gece çökerken meydan yeniden dolmaya başladı. Kasaba halkı sessizdi. Ellerinde çuvallarla başları önde ilerliyorlardı. Korkuluk heykelinin önünde bir platform hazırlanmıştı. Kurban bu kez Arthur olacaktı. İkili planlarını yapmıştı. Marta onlara gizlice lanetli topraklara karşı korunma sağlayan eski bir kızılderili muskası vermişti. Harnoth'un bedeni değil, ruhu avladığını söylemişti. Agustin kalabalığa karıştı. Arthur elleri bağlı gibi görünerek platforma çıkarıldı. Halk ilahiler mırıldanıyordu. Tam kurban töreni başlarken Agustin elindeki meşaleyi korkuluk heykeline fırlattı. Alevler yükseldi. Ama o sırada meydanın etrafındaki toprak çatladı. Korkuluğun içinden bir figür dışarı çıktı. Gerçek Harnoth. Boynuzları gökyüzüne değiyordu. Vücudu insana benziyordu ama derisi samanla kaplıydı. Yüzü maskesizdi, gözsüz, dudaksız, sadece aç bir boşluk. Ellerinden siyah, duman gibi bir şey akıyordu. Kalabalık panikledi. Ama kimse kaçamıyordu. Harnoth'un sesi duyuldu. Kurbanınız kaçtı. Hasat bozuldu. Bir anda yere çöken insanlar kusmaya başladı. Bazıları delirmiş gibi bağırıyor, kimileri kendi gözlerini çıkarıyordu. Karanlık, çürümüş bir öfke meydanı sarıyordu. Arthur muskayı çıkarıp Harnoth'a doğru savurdu. Agustin bir bıçakla saman vücuduna saldırdı ama işe yaramıyordu. Harnoth onların üstüne çökerken Arthur gözlerini kapattı ve mırıldandı. Bu topraklar senin değil. Ruhların huzura ermedi. Ama bizim ruhlarımızı da alamazsın. Muskayı onun göğsüne sapladı. Harnoth bir an sendeledi. Bağırdı. Kulakları sağır eden bir çığlık. Derisi parçalanmaya başladı. İçinden çıkan kemikler kurban edilenlerin ruhları gibi havaya karıştı. Agustin kalan meşaleyle canavarın başını tutuşturdu. Bir anda Harnoth alevler içinde çığlık çığlığa yok oldu. Sabah olduğunda kasaba boştu. Hiçbir ceset yoktu. Sadece meydanın ortasında bir yığın kül ve rüzgarda uçuşan samanlar. Marta, hanın önünde onları uğurlarken el salladı. Size minnettarım. Kasabanın ruhları özgür kaldı. Agustin arabanın kapısını kapatırken Arthur geriye dönüp sessiz kasabaya baktı. Tanrı dedikleri şey açgözlülükle büyümüş bir canavarmış. Ve her aç canavar gibi, dedi Agustin kontağı çevirerek, yakılınca ölür. Motor çalıştı. Bu kez hiç takılmadan kasabadan uzaklaştılar.